Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Ben MehmetCan Okan. Bugün sizinle birlikte İngiltere vs Almanya'yı savaştıracağız. Öncelikle Fransa, yani Fransa sinirlenip öncelikle bir savaş sebebi bulmamız gerekmektedir. Savaş sebebi olarak uygun gördüğüm yer Rhineland. Rhineland çünkü orası Almanya'nı almak istemesi ve Fransa'nın sinirlenip asker çıkartıp alması nedeniyle Rhineland'ı almış bulunmakta. Sonra İtalya sinirlenip müttefikine yardım etmek istemektedir ve çıkartıp asker aldı. Asker çıkartıp aldı. Ondan sonra bunu gören Fransa tanklarını getirdi. Berlin'e tam girmeye yakın bir yerdeyken giremedi. Almanya onu engelledi. Almanya uçaklarını kaldırdı. Füze yağmuruna tuttu ve topraklarını tekrar geri aldı. Almanya ve İtalya hemen ikili müttefik olarak saldırdı ve aldı. Bunu gören Birleşik Krallık ise savaşa katılmak istedi. Savaşa katılmasıyla yardım gönderen Fransa'ya yardım gönderdi ve topraklarını tekrar geri aldı. Sonra bunu gören Fransa önce Almanya'yı almak değil de önce İtalya'ya, önce Almanya'yı aldılar. Sonra İtalya'ya saldırdılar. İtalya'ya barış teklifini zorlaştırdılar. Yani İtalya'ya saldırdılar, aldılar. Ondan sonra bunu gören İtalya savaştan çekilmek istedi. Savaştan çekilmek isteyen İtalya savaşa girmek istemedi ve girdiğinde bir pişman oldu ve çıktı. Ondan sonra bunu gören Almanya barış istedi ve barış teklifinde şöyle yazıyordu. Barış teklifinde bu yazıyordu. Tüm paranı bize vereceksin. Nükleer santrallerimize vereceksin. Bir de bize karışamayacaksın yazıyordu. Ve önce parayı verdi. Sonra nükleer santrallerini verdi. Ondan sonra bunu kazanan Fransa ve müttefikleri oldu. Bay bay.